İşsizlik maaşı başvurusu nasıl yapılır? Türkiye Gov.tr adresine girmemiz gerekiyor. Bildiğiniz gibi işten çıkarmalar serbestlik kazandı. Dolayısıyla birçok insan işsiz kalacak ve işsizlik maaşına başvurmak zorunda kalacak. Umarım başınıza böyle bir durum gelmez. Ama gelirse ki yapacağımız şey Türkiye Gov.tr adresine girmek ve buradan işsizlik maaşı ve iş kaybı tazminatı için başvuruda bulunmak. Türkiye Gov.tr adresine giriyoruz. Sonra arama bölümü var gördüğünüz gibi. Buradaki arama bölümüne işsizlik yazmaya başlıyoruz. İşsiz yazmamızla beraber işte aradığımız sonuç burası. İşsizlik ödeneği iş kaybı tazminatı başvurusu. Tıklıyoruz. Şimdi açılan sonuç Türkiye İş Kurumu, ilgili kurum burası çünkü. Kimliğimi doğrula. Yani ne demek istiyor? Biz giriş yapmadık henüz E-Devlet sistemine. Sadece açtık. Şimdi kimliğimizi doğrulayacağız. Ne demek? Şifremizi gireceğiz. Giriş bilgilerimizi girmemiz gerekiyor. TC kimlik numaramızı buraya giriyoruz. Arkasından E-Devlet şifremizi de buraya giriş yapıyoruz. Sonrasında. Şimdi ilk aşamadayız. Bilgilendirme kısmındayız. İşsizlik ödeneği, iş kaybı tazminatı başvurusu yapacağız. Öncelikle bilgilendirme. Öncelikle koşulları görmemiz gerekiyor ki biz bu duruma bir koşulları taşıyor muyuz? Öğrenelim ve buna göre başvurumuzu tamamlayalım ya da ilerleyelim. Şimdi yapılması gereken şey işsizlik maaşı alabilecek miyim? Öncelikle işten çıkarıldınız. Öncesinde 120 gün içinde prim ödemiş olmanız gerekiyor. Yani son 120 gün çalışıyor olmanız gerekiyor. Ve ayrıca son 3 yıl içinde en az 600 gün, yani toplamda 600 gün süreyle işsizlik sigortası primi ödemiş olmanız gerekiyor. Hizmet akdinin feshinden sonraki 30 gün içinde İşkur birimine doğrudan veya elektronik, biz doğrudan yapmıyoruz gördüğünüz gibi. Elektronik ortamda İşkur, E-Devlet de bunu yapıyor zaten. Başvurarak iş almaya hazır olduğunu bildirmek koşulu ile işsizlik sigortası hizmetlerinden yararlandırılmaktadır diyor. Şimdi mücbir sebepler dışında normalde bunun süresi 30 gün. İşten çıkarıldığınız 30 gün içerisinde bu başvuruyu tamamlamanız gerekiyor. Ama bildiğiniz gibi korona döneminde mücbir sebepler oldukça bizim gündemimize giren bir konu. Dolayısıyla mücbir sebepler gelememe durumları gibi durumlar konu olduğunda 30 gün içerisinde değil de sonrasında da gelebiliyorsunuz. Tabii bunu belgelendirmeniz sizden istenebilir. Şimdi detayları okuyacağız tekrar. Bunu size bırakıyorum okumasını. Daha başka bir önemli konu var. Peki işsizlik başvurusu yaptık ve onaylandı ve kabul edildi. Ve 6 aylık belli süreler için başvuru yapıyorsunuz zaten ve sonuçta belli sürelerde size maaş bağlanıyor. Peki maaşımızı nasıl alacağız? Şöyle PTT şubesini kimliğinize gidip alabiliyorsunuz. Zaten çıktığında mesaj geliyor size SMS olarak. Evet, başvurunuz kabul edildi ve işsizlik maaşına bağlandınız şeklinde bir SMS mesajı gelecektir. Geldikten sonra PTT şubelerini kimliğinize gidip alabiliyorsunuz.
Ama PTT'ye gitmeden de alma imkanınız var, ihtimaliniz var. Yine daha önceki videolarımızda da bahsettiğimiz gibi E-Devlet üzerinden IBAN tanımlaması, banka hesabı tanımlaması yaptıysanız PTT'ye gitmenize gerek kalmıyor. Tanımladığınız banka hesabınıza bu para aktarılıyor her ayın başında. Şimdi buradaki detayları okuduk ve bu şartları taşıdığımızı düşünüyoruz. O halde şurada yer alan yukarıdaki bilgilendirme yazısını okudum, anladım ve kabul ediyorum. İşaretliyoruz burayı. Sonrasında devam et diyoruz. Sonrasında gelen sayfa ön bilgileri taşıdığımızı kabul ettik. Şartlara uyduğumuzu beyan ettik ve sonrasında ikinci aşamaya geldik, başvurunun. Başvuru formu SSK Sicil No. Sicil No'muzu buradan girişini yapıyoruz. Sonrasında il ilçe bilgileri, hangi ildesiniz orayı işaretliyorsunuz. Hangi ilçedesiniz orayı işaretliyorsunuz. Arkasından işten ayrılış tarihi. Gün, ay, yıl şeklinde şuradan takvimi açıp ayrıldığınız gün. Diyelim ki geçmişe dönelim. 2 Temmuz Cuma günü işten çıkarıldınız. Temsili olduğu için ben bunu tamamlamayacağım. Sonrasında bu son aşama aslında. Önceki bilgilendirme, diğeri de son aşama. İki aşamadan oluşuyor. Buradaki bilgileri girdiniz, teyit ettiniz, doğruladınız ve artık başvur butonuyla işsizlik maaşı ve iş kaybı tazminatı başvurunuzu Türkiye İş Kurumu, ilgili kurum burası, üzerinden Türkiye Gov.tr yani E-Devlet aracılığıyla tamamlamış olursunuz. Sonrasında size SMS gelir. Yine E-Devlet üzerinden de bu başvuru durumunu sorgulayabilirsiniz. SMS'i geciktiğini düşünüyorsunuz veya süreç hakkında merak ediyorsunuz. Yani ne zaman olacak, oldu mu diye. Tekrar bunu Türkiye Gov.tr adresinden giriş yaparak öğrenebilirsiniz. Evet, işsizlik ve iş kaybı tazminatı başvurusu yaptık. Umarım ihtiyacınız olmaz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.